Hünkârımız demek bu yüzden ayrıldı has odadan.
Sultanım size söylemiştim. Validemiz iyi olacak. Tekrar aramıza dönecek.
Benim de tek dileğim bu. Zira bu halinden medet umandır, nefesi kursağında kalacak.
Gülfem Hatun, hünkârımız neden çağırmış?
Yeni haznedarın tayiniyle alakalı fikrimi almak istediler. Lakin kimi söylediysem kabul etmediler.
Kimse tayin edilmedi mi?
Edildi sultanım. Edildi. Artık haremin baş haznedarı benim.
Ne güzel. Tebrik ederim Gülfem Hatun.
Sağ olun sultanım.
Hayırlı olsun Gülfem Hatun.
Sağ olun.
Sultanım.
Ne yapıyorsun sen?
Hazırlıklarla alakalı malumat geldi sultanım. Onları okuyordum.
Vaziyet nedir?
Her şey emrettiğiniz üzere tedarik ediliyor sultanım. Lakin ödemeleri bir an evvel çözmemiz icap eder.
Yarın defterdarla görüşeceğim, ek tahsisat isteyeceğim. Fakat Gülfem Hatun'un baş haznedar olması hiç iyi olmadı.
Her haznedar gibi size tabi olmak durumunda.
Öyle de her işe burnunu sokacaktır şimdi.
Bir gelişme var mı Daye Hatun?
Vaziyet aynı sultanım.
Sultanım, ben de sizin yanınıza gelecektim.
Ne oldu ki?
Haremin defterlerini tetkik ettim. Yaptığınız harcamaların bir karşılığı yok. Gidişat fena. Derhal bu vaziyete bir çözüm bulmamız icap ediyor.
Gelir gelmez ilk icraatım bu mu?
Bu benim vazifem artık sultanım. Sefer arifesinde tasarruf etmek lazımken israf ediliyor.
Bunu hünkârımıza nasıl açıklarsınız?
Haddini bil. Üzerine vazife olmayan işlere karışma.
Laflarınıza dikkat edin. Benimle böyle konuşamazsınız. Karşınızda sadece haznedar değil, hünkârın kadını var. Ben nasıl size hürmet ediyorsam siz de bana edeceksiniz. Sultanım.
Gülfem, bir şey mi oldu?
Hayır sultanım. Konuşuyorduk öyle.